Avcılıkta gelinen son nokta. Evet, Hasan Güzlük atacak denize. Hop attı. Evet. Adam attı. Sayın seyirciler. Adam ben diyor bu işin kompedanıyım diyor. Hasan Bey serpme ustası. O bir terminatör. O bir kral balık avcısı. Aman tanrım, o ne? Abo! Ey aman tanrım! <coughs> Konuşmakta zorlanıyorum. Yok böyle bir şey. Hemşerim bu adam bu işi yapıyor ya. Abo şuraya bak sayın seyirciler.
Yaklaş kapıda yaklaş.
Evet Hasan Bey, bu işin mesleğin sırrını anlatır mısın bize biraz?
Meslek sırrı.
Meslek sırrıymış arkadaşlar ya. Olağanüstü.